Evet değerli izleyiciler, Trabzon'da Papilyon Tur, Papilyon İnşaat'ın sahibi, iş adamı Sayın Derya Öksüzoğlu ile birlikteyiz. Derya Bey merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler de iyisinizdir.
İyi vallahi, çok teşekkürler. Derya Bey, Trabzon ekonomisinde inşaat sektöründe çok işleriniz var. Turizmle ilgileniyorsunuz. Fakat son zamanlarda da ekonomik anlamda Türkiye genelinde belli bir problemler var. İşte inşaat sektöründe ev satımı ile ilgili, turizmde geçen yıllara göre yoğunluğun az olması ile ilgili çok sıkıntılar dile getiriliyor. Bu da tabii Trabzon ekonomisine çok yansıyor. Siz bir iş adamı olarak ekonomik durumu hem inşaat sektöründe hem turizm sektöründe nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Turizmden önceki lokomotif sektör Trabzon'da inşaattır. Çünkü inşaat bir yıl boyunca devam ediyor. Bir yıl boyunca ekonomiyi finanse ediyor. Şimdi son günlerde yaşadığımız sıkıntıların en büyüğü kredi. Kredi sorunu. Tabii insanlar krediye erişimindeki zorluk, faiz oranlarının yüksek oluşu. Bunların hepsi bizim sektörü etkiliyor. Kaldı ki biz bu inşaatlara başlayabilmek için önce arsa sahipleriyle bir sözleşme yapıyoruz. Bu sözleşme süreç alıyor. En az 5-6 aylık bir süreç. Ruhsat aşaması yine 5-6 aylık bir süreç. Bir yılın üzerine inşaata başlıyoruz. Şimdi tabii Maliye Bakanlığı'nın almış olduğu kararlar, hükümetin politikaları bir yıl öncesinden bilemiyoruz. Ne gibi kararlar alır, ne gibi politikalar izler. Bunları bilemediğimiz için biz inşaata başlıyoruz. Fakat belli bir döneme geldiği zaman orada oyunun kuralları değişebiliyor. Mevduat faizleri artıyor, kredi faizleri yükseliyor. Böyle olunca da bizim sektörümüz inşaat bundan çok etkiliyor. Bu da Trabzon ekonomisine yansıyor. Burada 1-2 yıllık emek bir anda hiçbir katma değeri olmayan bir sektöre dönüşüyor. Zaten çoğu müteahhit arkadaşlarımız şu anda geri çekildi. Ayakta kalanlardan belli bir bölümü veya bu işi yapmakta istekli olanlardan belli bir bölümü, bunlara biz de dahiliz, mücadelemize devam ediyoruz. Tabii bu büyük bir katma değer sağlıyor Trabzon'a. Bu konut hemen 3 ayda 5 ayda üretilen bir şey değil. En az 1 yıl, 2 yıl ürünün ortaya çıkması için bir süre gerekiyor. Bu süreç sonunda ürününü satabiliyorsun veya kredi kullanım aşamasına gelebiliyor. O arada bir turizmde gelişme oluyor. Yabancılara satışın önü açılıyor. Bir şeyler olacak ki, elde ürün olacak ki satacaksın. Bu da Trabzon'a bir katma değer sağlayacak. Yabancıya olan konut satışı aynı zamanda turizmi destekliyor. Oturum ilişkileri gelişiyor, akrabalık ilişkileri gelişiyor. O yabancı kişiler Trabzon'da iş kuruyor.
Böyle baktığın zaman da inşaat sektörünün öncelikli sektör olduğunu görüyoruz. Öncelikle bunun desteklenmesi gerekiyor. Hem finans anlamında hem yerel belediyeler açısından da arsa temini açısından. Arsa temini de önemli. Bunlar yapılamıyor. Konut rezerv alanların oluşturulması belediyeler tarafından da ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde önünün açılması gerekiyor. Hatta Trabzon'daki müteahhitleri toplayıp gerek dışarıdan müteahhit arkadaşlarımızı buraya getirip teşvik edilmesi lazım. Gelin bu bölgede iş yapın. İşte bunu yerel belediyeler yapacak. Hükümet de üzerine düşen bölüm nedir? Ekonomik anlamda böyle maçın ortasında kural değişir gibi efendim kredi faizlerini artırdık. Mevduat faizlerini artırdık. Veya kredi bir konuta 1 milyon veririz. 200 bin lira kredi kullanabilirsiniz. %80 limitine %20'ye düşürmek ne oluyor? Bu sektörü zora sokuyor. Ve burada turizm amaçlı yapılar da oluyor. Yani inşaatı sırf konut inşaatı olarak düşünmeyin. Konutun yanında apart oteller yapılıyor, turistik tesisler, oteller oluşuyor. Bu bir bütündür. Hiçbir zaman inşaat deyip sadece bunun konut bölümünü ele almamak lazım. Birçok sektörü finanse ediyor. Biz kendi inşaatlarımızı yaptığımız zaman arkasından perdecisi, mobilyacısı, beyaz eşyacısı, boyacısı ne varsa hepsi kazanıyor. Belediyeler de ruhsat verirken ruhsat harçlarını alıyor. Onlar da ayrıyeten kazanıyor. Benim en büyük serzenişim biz ruhsat süresi ve uygulama projeleri 2 yıl. Konutun ortaya çıkması 2,5 yılı buluyor minimum. Bu süre içerisinde ekonomideki kuralların sabit kalması, değişmemesi çok önemli. Bunlar her zaman bizim gibi işletmeleri zora sokmaktadır. Şikayetlerimiz bu yönde, isteklerimiz de konut anlamında yerel sektörlerde belediyelerin arsa üretimini ve müteahhiti teşvik edecek hal ve hareketler içerisinde bulunması. Aynı zamanda biz sektörde, turizmde de varız. Araç kiralama işiyle de meşgulüz. Burada da bu yıl yaşadığımız en büyük sorunlardan biri de döviz kurunun baskılı olması. Şöyle ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla her zaman biz 27 Euro'dan 30 Euro'dan 23 Euro arasında araç verirdik. Hani dolar bazlı değil de bunu Avrupa Birliği ülkelerinden gelen vatandaşlarımız için konuşalım.
Bu yıl bunlar 45 euroya kadar buldu, 50 euroyu buldu. Onlar da mutsuz oldu, biz de mutsuz olduk. Yani bu baskılı dolar kuru, hani benim nazarımda, en azından benim düşüncem öyle, Türkiye'ye döviz girişini de engellemiştir. Kişi 50 euro, 45 euro araca vermek istemedi. Otel de bu şekilde. Biz bu parayı aldık. Otelci de aldı. 100 dolara aldı, 100 euroya aldı. Karşılığında hiçbir iş göremedi. Kendi giderlerini dahi karşılayamadı. Örneğin bir aracın lastiği 50 dolarken, 60 dolarken tek günlük kiralama işte 50 dolar hiçbir anlamı olmuyor. Baskılı dolar kurundan da kesinlikle memnun değiliz. Turizme zararı olmuştur. Yatırıma katkısı olmamıştır. TL'de olan TL'de kaldı, dolarda olan dolarda kaldı. Kimse bir yere hareket edemedi. Altın olan altında kaldı. Herkes şaşkın bir şekilde beklemektedir. Yani talebimiz nedir? Talebimiz bir an önce dolar kurunun istendiği seviyeye çekilmesi, yurt dışındaki kişilerin harcama kapasitesinin rekabetçi olduğumuz komşu ülkelerle de eşdeğerde bir satın alma gücüne sahip olmaları burada ve Türkiye'yi tercih etmeleri gerekiyor. Bırakın Türk milleti kendisi de yurt dışında gitti daha ucuz ülkelere, parasını orada harcadı. Böylece turizmden beklentimiz bu yıl istendiği gibi bu bölgede olmadı. Önümüzdeki yıl ne olur bilemiyoruz. Talebin oluşması için Arap ülkelerinden, Orta Doğu'dan gelecek vatandaşlar için, Arap kökenli vatandaşlar için burada 100 doların bir harcama kapasitesinin revize edilmesi gerekiyor. Biz pandemiden sonra güzel işler yaptık. Onlar da memnunduk. Konut sattık. Kişiler 80 bin dolara, 100 bin dolara burada konut edindi. Aynı konutlar 150 bin dolar, 200 bin dolar. Onlar açısından da bakmak lazım. 200 bin dolar Avrupa ülkelerinde, Amerika'da birçok ülkede gayrimenkul satın alabilmektedir. Daha iyi kazançlar elde etmektedir. Bu sürekli hem turizmi, hem turizm yatırımlarını, hem konutu geri getirmektedir. Yine burada Maliye Bakanlığı'nın, hükümetimizin güzel radikal kararlar alıp bunu bir yerde kesmesi gerekiyor. Hani iç istihdam önemli. Her ay ödediğimiz burada vergiler, SGK'lar, KDV'ler, tevkifatlar, birçok gider kalemimiz vardır. Direkt maliyenin kasasına giren kalemler. Bunlar istihdam olursa, çalışma olursa hükümetin, devletin kasasına girer. Eğer böyle sürekli büyümeyi engelleyici, istihdamı engelleyici, faiz politikalarını artırıcı, enflasyonu düşürme amaçlı yapılan çok keskin çalışmalar bizi sahada kısıtlıyor. Yani pozitif olan enerjimiz her geçen gün geri gitmektedir. Oysa biz küçük küçük desteklerle özel sektörde büyük iş hacimleri yaratıyoruz. Bunların da yansımaları tapu dairesine olur, emlakçısına olur, tapu harçlarına olur, vergi harçlarına olur. Çok yurt dışından vatandaş gelir, talep olur, araç alırız, devlet ÖTV ve KDV'den kazanır. Biz bir araca 1 milyon, 1,5 milyon kredi kullanıyoruz. Bunun yarısı ve çoğu vergi ÖTV. Yani kazandığımızı da aslında devlete aktarıyoruz. Yetmiyormuş gibi bu kısmı bir de bankadan çekip bankaya faizini kazanıp veriyoruz. Yani bir işletme ne kadar güçlü olacak ki Türkiye'de, bırakın bölgesel olarak tüm bu giderlerin, faiz giderlerin vergi yüklerinin altından kalksın. Tabii bunlar işin negatif tarafları, güzel olan yönleri de var. Zaman zaman desteklendik. KOBİ kısmında desteklendik, istihdam boyutunda desteklendik. Ama bu desteklerin bıçak gibi kesilmesi çok olumsuz sonuçlara doğurmaktadır. İşte dayanıyoruz işçi çıkarmamak için. Bir gün hani kemik kadrodan, beyaz yakalı demiş olduğumuz kadrodan fire verebiliyoruz. Ama sıra geliyor sahadaki işçiden asla fire veremiyoruz. Kalıpçımız, demircimiz, işte elektrikçimiz, bunlar sahada çalışıyor. Hızlı da çalışıyorlar. Ama o da bir yere kadar gidecek gibi. Çok konut stoğu oluştu elimizde. Bu dövizin çıkacağı algısının bir an önce sonuçlandırılması gerekiyor. Çünkü biz bir daireyi sattığımız zaman paranın belli bir kısmı dolarda, belli bir kısmı altında, belli bir kısmı da nakit geliyor bize. TL geliyor veya banka kredisiyle geliyor. Yani burada krediler açıldığı zaman, ya kredi faizleri, konut kredilerinin düşürüldüğü zaman o yastık altı demiş olduğumuz paranın da kayıt dışı olan paranın da ekonomiye katkısı olmayan, kayıt dışı derken kara parayla karıştırılmayalım. Kayıt dışı yastık altı paralarının da ekonomiye kazandırılması anlamında çok önemlidir. Hatta bir kısa bir anımızı paylaşalım. Bir gün bir hanımefendiye daire verdik. Paranın bir kısmını kolundaki bileziği getirdi verdi. Bir kısmının dolarını getirdi yastık altından. Bir kısmını da bankadan kullandı. Bu çok önemli bir şeydi. Ben o zamanlarda işte faizler 1.2 civarındaydı. Hükümetin yaptığı çalışmalar birçok kişi tarafından eleştirildiği zaman onun ne değerli bir çalışma olduğunu görmüştük o dönemde. Yine böyle olmasını temenni ediyoruz. Yani burada bir şey olacak ki yabancı da gelsin satın alsın. Önce üretmemiz gerekiyor. Konut da bir üretimdir. Kiralar arttı. Bir ev kirası 20 bin lira, iş yeri kirası 10 bin lira. İş yerleri duruyor. Kiralamak istemiyor. Niye? Ticaretin şekli değişti. E-ticaret çıktı. İnternet aracılığıyla yapılan götür getirler var. Depo üzerinden yapılan satışlar var. Bunlar iş yerlerini de şey yaptı, fiyatını düşürdü. Ama konut arzında fazlalık olunca ve biz bunu karşılayamayınca ne çıkıyor karşımıza? Konut fiyatları da kiralar yükseliyor. 20 bin lira bir kira. Tarihte hiç görülmemiş. 3,5-4 milyon Trabzon'da bir dairenin fiyatı belli bölgelerde, çok lüks bölgelerde değil, 12 yılda, 15 yılda kirasını geri ödüyor. Böyle bir sistem yoktu. Yani bir an önce ekonomik gücü olmayan, kirada oturan insanların da konut edinmesi için bu çözümün getirilmesi gerekiyor.
Evet.
Sadi Bey, buyurun.
Evet, çok aslında çok detaylı, çok da güzel bir analiz oldu Trabzon ekonomisi için. Bu anlamda size çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli vaktinizi de aldık.
Biz de teşekkür ederiz.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Tabii Trabzonlusunuz. Trabzonspor taraftarısınız. Evet, Trabzonspor'da biraz sıkıntılı günler gidiyor ama Şenol Güneş'le beraber de ivme yakalamak istiyor. Son cümlenizi de Trabzonspor'dan alalım. Ne söylemek istersiniz?
Trabzonluyuz, Trabzonsporluyuz. Trabzon'umuzu seviyoruz. Haftada bir maç olduğu zaman hafta içi çok daha azimle çalışıyoruz. Şenol Hoca dünya çapında başarıları olmuş bir hocadır. Trabzon'a mal olmuş bir kişidir. Buranın insanını bilir, tanır. Yani yöresel insanı tanımak demek bu işi yapmak demektir. Ben başarılı olacağına inanıyorum.
Başarılı olacağı inanıyorum.
Zaten kendisi başarılı bir hoca. İnşallah hayırlısı olur.
Peki. Değerli vaktinizi aldık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.